Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu videoda BİM hissesini Mart ayı adına değerlendirmek istiyorum detaylı bir şekilde. Şununla başlayalım destek noktalarından. Bu hissede bir e, düşen kırılımı görmekteyiz. Bakın. Yuvarlak için alıyorum. Bu bölgeyi yukarı doğru kırmış. Daha sonra aşağı denemiş ve bu aşağıda debeleniyor şu anda. Kırdığı noktayı. Eğer ne demek istiyorum? Kısa bu hissede çok kısa alsatlar yapıyorsanız Mart ayında yüz otuz dört rakamının aşağısında dört saatlik kalmazsa bu hisse stop olmanıza gerek yok. yüz otuz dört rakamının üstünde tekrardan yüz kırk iki rakamını dener. Bu hissenin görünümü Mart'ın ilk iki haftası için yukarı doğru pozitif görünümde. Onu da belirteyim, teknik açıdan tabii ki bir yatırım tavsiyesi değil. Çok fazla uzatmayalım ya. Özetle geçelim hemen. yüz otuz dördün aşağısında kalmazsa çok kısa rakamında saatlik diliminde yüz kırk ikiyi tekrardan deneyecektir. Eğer bu hissede böyle e, haftalık alsatlar yapıyorsanız yüz otuz rakamının aşağısında bu hisse kalmazsa arkadaşlar bakın yüz otuz bu hissenin ana fikri olsun arkadaşlar, ana konutu olsun. yüz otuzun aşağısında kalmazsa tekrardan bu hissede bence yüz elli rakamları görülüp hatta yeni de bir zirve e, tazeleyeceğini düşünüyorum yüz altmış beşlere doğru. Hangi rakam kırılmazsa yüz otuz rakamı kırılmazsa. Önemli rakamları verdik. Yukarıda gidebileceği noktaları da söyledik. Diyelim ki bu hissede önceden, önceden yatırımınız var ve e, yatırımınız da yüz kırk üçlerden diyelim. Yani şu anda zarardasınız mesela. Eğer hissemiz, hisse yani yüz otuzun aşağısında kalırsa bakın maliyet düşürmek için aceleci olmayın Mart ayında. Altını çiziyorum. yüz otuzun aşağısında kalırsa kendisini bir anda yüz yirmi bölgesinde arkadaşlar, hatta yüz on beş bölgesinde de bulmak isteyebilir. yüz otuzun aşağısında maliyet düşürmüyorsunuz. Uzun vadede alanlar, orta vadede alanlar nedir bu dört beş aylık süre için alanlar için söylüyorum. yüz kırk üçten almışsındır, yüz kırktan almışsındır, ne bileyim zarardasındır. yüz otuzun aşağısında kalırsa her işte yüz yirmi sekize düştü alayım, yüz yirmi yediye düştü alayım, yüz yirmi altıya düştü, aa ucuzladı alayım politikasına girme. Bir de bu, e, bir de bunu söylemek istiyorum. Özetle kısa da çok kısa zaman diliminde yüz otuz dördün aşağısında kalmazsa yüz kırk iki tekrar deneyecek. Haftalık alsat yapanlar için yüz otuz kritik rakam. yüz otuzun üstünde kaldıkça kendisini yüz elli bölgesine götürüp hatta yeni de bir zirve tazelemek isteyecek. Teknik açıdan asla bir yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bu hissede, e, teknik açıdan pozitif göstermekte arkadaşlar. İlk iki haftayı Mart'ın ve benim de söyleyeceklerim bu kadar olsun. Benim de şu anlık bu hissede bir yatırımım ya da, e, alımım satımım yok. Onu da belirteyim.